Zafere Doğru programına hoş geldiniz. Bu ülkede bir partinin genel başkanı tutuklandı. Ümit Özdağ halkı kin ve düşmanlığa teşvik ettiği gerekçesiyle tutuklandı. Biz de her gün kendisine destek vermek için aynı saatte bu programı yapıyor olacağız. İlk konuğum Zafer Partisi Genel Başkan Vekili Ali Şehirlioğlu, Profesör Doktor Ali Şehirlioğlu. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Tuana Hanım. Teşekkür ederim. Özellikle Yeniçağ T V'ye de e, bu konuda bize gösterdiği destek için çok teşekkür ediyorum. Yani sizden yönetici kadroya kadar. E, sağ olun. İyi ki varsınız.
Biz de teşekkür ediyoruz. Önce şunu sormak istiyorum Sayın Şehirlioğlu. Ümit Hoca nasıl şu anda? Ne zaman görüştünüz en son?
E, ben hocamdan geçen hafta salı günü görüştüm. E, malumunuz biz e, ancak özel izinle gidebiliyoruz. Hukukçu olduğunuz zaman girebiliyorsunuz. Hukukçular için bir serbestiyet var. Ancak bizler için akraba dışındaysanız özel izin almak durumundasınız. Öyle bir özel izinden geçen hafta kendisiyle görüştüm. Ama her gün yani en az yirmiye yakın insan hocamı ziyaret ediyor, konuşuyorlar, sohbet ediyorlar. Kendisinin de son derece iyi olduğunu, sağlıklı olduğunu ve her görüşmeden sonra da gerek bize gerek halkımıza e, Mesajlarını iletiyor. Biz de o mesajları iletilecek kimselerle paylaşıyoruz. E, dün divan toplantımız vardı. E, hem Genel İdare Kurulu üyelerine hem divan toplantısına hem de diğer çalışan arkadaşlara e, özel mektuplar yollamıştı. Biz de onları paylaştık arkadaşlarımızla. O bize de moral oluyor. Kendisi için de devamlı haberleşme e, hiç olmazsa imkanı sağlanmış oluyor. Hoşumuza gidiyor tabii hocanın mektupları bize. Bize de bir motivasyon çünkü o şekilde.
Kesinlikle öyle.
Kesinlikle.
Peki özellikle bugün de oldu. Bugün de yine <coughs> soruşturmalar, gözaltıları C H P'li belediyelere gerçekleşti. Ümit Özdağ da aynı şekilde bir aslında gözaltına alınmıştı Cumhurbaşkanı'na hakaretten, sonrasında tutuklama gerçekleşti.
Evet.
Bu bir kendinden olmayanı cezalandırma, bir düşman ceza hukuku mu vardı?
Evet. Evet, düşman ceza hukuku. Bunun resmen açıklaması bu.
Nedir bu peki hocam?
Düşman ceza hukuku şu. Aslında İkinci Dünya Savaşı sırasında e, Nazi Almanyası'nın Fransızlara ve Polonyalara uyguladığı bir şey. Yani kendi adamı eğer şu suçu işliyorsa hiçbir şey yok. Ama bir başkası suç işlesin işlemesin ona bu hukuku yapıştırıyor. Dolayısıyla oradan böyle başlamış. Ee, daha sonra İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra Amerikalılar bu sefer Almanlara uygulamış bunu. Ama esas altmışlı yılların sonunda Amerika'da siyah beyaz gerginliğinde siyahlara karşı uygulanmış bu. Dolayısıyla şu anda da iktidar bir şekilde hukuku kendi sopası gibi görüp böyle bir susturma politikası, bir baskılama politikası. Bu e, benim Sayın Genel Başkanım Profesör Doktor Ümit Özdağ ile başladı ama işte basın var bu işin içinde. E, belediyelerde görüyorsunuz hukuklu hukuksuz ama ben her şey için şunu söyleyebilirim. Genel Başkanım bir defa altı doldurulamayacak, hiçbir şekilde iddiaların yeri olmayacağı bir şekilde tutuklandı. Şimdi bakınız, ilk nereden başladı bu iş? Antalya'daki il başkanları toplantısındaki hocamın bahsettiği bir cümleden.
Evet.
Neymiş? Cumhurbaşkanlığına hakaret etmiş. Cumhurbaşkanı hakaret olursa eğer bu iş, aslında hemen orada olayın olduğu yer Antalya. Antalya Cumhuriyet Başsavcılığı'nın devreye girmesi lazım. Yok. Ankara'ya geliyor genel başkanım. Bir akşam yemeğinde arkadaşlarıyla yemek yerken bir anda ortalık polislerle kaplı, yolu kapatıyorlar ve hocamı kaçma şüphesi var diye.
Takip de ediliyor aynı zamanda direkt.
Evet, evet. Yani manidardır. Her şey planlı programlı. Böyle her köprünün üstü bir polis. Ee, yani hakikaten Türkiye'de ben çoğu yerde de bunu söylüyorum. İnsanlar kaçabilir. Bu memlekette heykeli dikilecek bu savcıların denen savcılar kaçtılar ya da hapisler. Yani e, Türkiye'de herkes kaçabilir. Bu kadar vatan sevdalısı, kendisini ülkesine, milletine adamış bir insan kaçmaz. Son kişi de demiyorum bakın. Yani kaçacak son kişidir de demiyorum.
Kaçmaz. Kaçacak hiçbir şekilde kaçma şüphesi olmayan bir insan. Fakat bu sefer Ankara'da bu işin, eğer Cumhurbaşkanı hakaretse bu iş, ne olması lazım? Ankara'da Cumhurbaşkanı'nın ikameti Ankara'dır. Hocamın da ikameti Ankara'dır. Ankara'da olması gerekir. O da yok. Apar topar İstanbul'a.
Evet.
Apar topar İstanbul'a. İstanbul'a gidiyor. O gece emniyette, Vatan Caddesi'nde kalıyor. Ertesi sabah e, normalde savcılığa çıkması lazım. İşte Cumhurbaşkanı hakaretten ifadesi alınması lazım. Ona göre de savcının davranışının belli olması lazım. Ama yok. Çünkü altı doğrulacak bir suç yok. Bu sefer ne oluyor? İşte son günlerde bunu görüyoruz. Ta on üç sene öncelerine giden insanların bir takım araştırmalarına geçiyorlar. Ne oluyor bu sefer? Efendim sekiz ay önce e, Kayseri'de iki sığınmacı aile arasında bir çocuk istismarıyla başlayan bir olayda e, olay büyüyor. İki aile biraz daha genişliyor o şeyler ve e, Hatay halkını da olay, Hatay diyorum, özür diliyorum, Kayseri halkını da olayın içine çekiyor. Tabii bu büyüyünce bu olaylar, biz hemen o akşam zaten acilen Kayseri'de bu olaylar patlak verince biz divan olarak acilen toplandık ve iki genel başkan yardımcısı arkadaşımızı biz hemen Kayseri'ye gönderdik. Hocanın o güne ait tweetleri, her şeyleri ortadadır. Aman herkes sakin olsun, kimse bu provokasyonlara gelmesin, evini terk etmesin. Bu kadar yazdığı halde bizim iki genel başkanımız orada e, güvenlik güçleriyle beraber orada olduğu halde maalesef hiçbir tutanak yok. Hiçbir olayın şeysi yok. bin altmış beş kişi gözaltına alınmış. Bir tane Zafer Partili yok. Daha sonra Zafer Partisi'ne ait o zamanki il başkanı falan bir takım iddialarla alınmış, beraat etmiş. Hiçbir şeysi yok. Yani Zafer Partisi'nin hiçbir dahili olmadığı bir yerde bu sefer insanlığa kin ve nefrete teşvikten genel başkan hakkında aniden böyle bir şey, bir belge isteniyor Kayseri'den ve o Kayseri'den gelen belgeyle hocam tutuklanıyor. O belgede de suç unsuru olacak hiçbir şey yok. Kayseri Emniyet Müdürlüğü'nden istenmiş ama bir başka şubenin vekili yolluyor. Yani Emniyet Müdürlüğü'nden de gelmiyor. Düzmece bir raporla hocam tutuklandı. Yani bu haksız, hukuksuz bir tutuklamadır. Maalesef hukuk herkese lazım olacak bir gün.
Evet.
Bunu insanların aklından çıkartmaması gerekiyor. Ama maalesef hocam bugün üçüncü haftasında tutuklu.
Evet, maalesef ki.
Evet.
Peki birçok miting düzenlediniz, düzenlemeye de devam ediyorsunuz.
Evet. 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 Evet.
Halkın katılımı nasıl, ilgisi nasıl, neler yapıyorsunuz hocam? Bunlardan da bahsedebilir misiniz? Önünüzdeki planlarınızda neler var?
Tabii. Tabii. Şimdi e, ilk bu mitinglere başlamamızın esas e, gayesi Hocam bizle beraberken Mehmetçik katiline af yoktu.
Evet.
Esas şeyimiz buydu. Biliyorsunuz e, iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra Devlet Bahçeli Bey çıktı. Türkiye'de birçok değişiklikler olacak ama inşallah Türkiye değişmez diye bir cümle kullandı. Ve bunun akabinden işte DEM Parti ile ilişkiler, Abdullah Öcalan'a işte gelsin burada konuşsun ifadeleri falan. Tabii bunlar Türkiye'yi derinden yaralayabilecek işler. Türkiye'de kırk binden fazla şehidimiz var.
Evet.
Birinci açılım sürecinden sonra e, inanın Diyarbakır Sur ilçesindeki o Hendek olaylarında yedi yüz doksan dört şehidimiz var. Dolayısıyla bu şehit aileleri üzerinde, Türkiye'nin hassasiyetleri üzerinde ciddi yara yarattı bu iş. Yani bir e, inanın şöyle söyleyeyim size, sokakta gören herkes bize ya ne oluyor, ne oluyor, bu böyle bir şey olabilir mi? Benim mesela gazilerim var, e, ameliyat ettiğim gazilerim var. Onlar bile ben bu bacaklarım olmasa bile ben onu karşılarım, ben şöyle yaparım. Yani insanlar da böyle bir galeyana itti bu iş. E, ve biz bunun üzerine Mehmetçik katiline af yok diye önce Karaman, sonra Antalya mitinglerini yaptık. Bunlardaki esas ana dediğim gibi fikir Mehmetçik katiline af yoktu. Fakat haksız ve hukuksuz bir şekilde Antalya mitinginden sonra e, bu e, hocamın bir şekilde tutuklanması olunca biz buna bu sefer e, bizi öldürmeden, beni öldürmeden susturamazsınız ya da e, Ümit Özdağ özgürlük şeklinde buna bir ikinci e, ana fikri de ekledik. Şu anda dolayısıyla mitinglerimizde Genel Başkanım olan Profesör Doktor Ümit Özdağ özgürlük ve e, Mehmetçik katiline af yok şeklinde iki ana fikirle gidiyoruz. Ama tabii bu mitingler içerisinde Türkiye'nin en önemli konularından bir tanesi ekonomik sıkıntılar, işte milli eğitimdeki sıkıntılar, sağlıktaki sıkıntılar, e, emeklinin durumu, asgari ücretin durumu, tabii bunları da aynı şey yapıyoruz, konuşuyoruz. E, Cumartesi günü Aksaray mitingimizi yaptık. Şimdi önümüzde Kocaeli her hafta bir miting olarak devamlıyoruz. Kocaeli ve e, Eskişehir mitinglerimiz var. E, katılımlar tabii çok şey ama insanlar da, bakın gazeteciler de bunu yaptılar.
Evet.
İnsanlar da bir korku imparatorluğu oluşturulmaya çalışılıyor. Ama ona rağmen bize olan teveccüh, insanların gözüne baktığınız zaman o asık suratlar bile bizi gördüğü zaman, yani yüzü gülen insan görmüyorsunuz dışarı çıktığınız zaman şimdi. Ama o insanlar bizi gördüğü zaman Ümit hocamıza çok selam söyleyin. Sizle birlikteyiz. İyi ki varsınız. Tek ümidimiz sizsiniz. E şimdi bunlar bizi tabii ayakta tutan, dimdik de ayakta durmamızı sağlayan sebepler.
Kesinlikle.
Evet.
Sesler susturulmaya çalışıyor hocam. Sizin Silivri cezaevinin önünde kirasını ödediğiniz alanı dahi kaldırdılar, bariyerleri yıktılar, izin vermediler destek olmanıza.
Şöyle, inanın çok ilginç. Orayı kiralamıştık. Orası bir tarla. Ee, Şimdi o <laughs> tarlaya e, vay efendim İl Tarım Müdürlüğü orası amacı dışında kullanılıyor diye bir şikayette bulunuldu. Bu çadırı e, yıktılar.
Evet.
E, jandarma ilk, hemen ik, ikinci gün yıktı bu çadırı. Fakat şöyle tabii gençlerin e, kıvrak zekalarıyla dalga geçmemek lazım. E, orası tarlamış, işte amacı dışında kullanılamazmış. Bunun üzerine bizim gençler oraya iki tane çapa, iki tane tavuk getirerek burada tarım yapılıyor diye e, sosyal medyada paylaştılar. İşte devleti böyle bir duruma düşürmemek lazım. Yani çocukların bu çok e, hoş e, gönderisi, sosyal medya paylaşımı karşısında devleti bu durumlara düşürmemek lazım. İl Tarım Müdürlüğü'nün sana ne kardeşim? Yani orada bu bir en tabii hakkımız, orada buluşalım. Genel başkanımızı ziyarete gelenleri de orada bizi ziyaret etsinler. Bir e, orada bir ziyaret çadırı bu. Yani bunun şeysi yok. Çadırın içinde çayı olur. İşte gece ne bileyim orası çok soğuk oluyor. Şimdi kar var. E, orada işte gelenleri ağırlayalım. Biz orada toplanalım. Geceleri ateş yakalım. Amaç bu. Yani orada biz kalkıp kimseye slogan atmıyoruz. Kimseye karşı bir e, miting düzenlemiyoruz. Gelenlere karşı davet edelim. Oturalım hep beraber. Bu konuları değerlendirelim. Gelenlerin bize olan o... Nitekim bu pazar günü yine çok iki tane büyük grup geldi. E, bize olan e, yakınlıklarıyla da bilinirler ama Aydınlar grubu ikisi de e, geldiler. E, bu haksız ve hukuksuz tutuklama karşısında orada bir basın açıklaması yaptılar. Bunlar tabii güzel şeyler. Herkesin bu şekilde desteğini görmek bizi de ayakta tutuyor. Dimdik ayaktayız aslında. Yani susmayacağız, susturmayacağız da. Ve en önemli şeylerden bir tanesi de aslında bizim kullandığımız bir şey var. Endişeliyiz diyoruz biz aslında. Endişeliyiz. Endişeliyiz ama neden endişeliyiz? Yani ben ne kendim için endişeliyim, ne partimiz için endişeliyiz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin geleceğini bu yaklaşımlarla iyi görmüyoruz.
Evet.
Bizim endişemiz Türk milletinin geleceği için. Bizim endişemiz çocuklarımızın geleceği için. Bizim endişemiz bu ekonomik durumların ortadan kalkması için. Bizim endişemiz bunun için. Üniter, yapımı, üniter yapımızın devam etmesi için. E, layık düzenin devam etmesi için. Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde, huzur içinde, refah içinde, sağlıklı bir şekilde insanların birbirine selamla, sevgiyle yanaştığı bir Türkiye için biz bütün çabamız. Maalesef bu konuda endişeliyiz tabii.
Peki son olarak sözlerinizi almak isterim.
Buyurun.
Büyük bir korku yayılmaya çalışıyor, verilmeye çalışıyor gençlere özellikle ve basına yönelik destek çıkmak isteyenlere. Çünkü çoğu halk aslında kork-, konuş, korkuyor. Konuşmaya, fikrini belirtmeye korkar duruma getirildi. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi korkmuyoruz. Çok net söyleyeyim onu. Çünkü yanlış bir yolda değiliz.
Yani biz P K K'lıyız demiyoruz. Biz bu ülkeyi böleceğiz demiyoruz. Biz ne diyoruz? Türk bayrağı burada dalgalanacak diyoruz. Bizim dilimiz Türkçe diyoruz. Anayasanın ilk dört maddesi diyoruz. Anayasanın altıncı maddesi diyoruz. Bunlar hiçbir zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı gelenen cümleler değildir. Bunlar aslında herkeste olması gereken, kendisini Türk hisseden, bu memlekette doğmuş, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geleceği için bir şeyler yapmaya çalışan herkesin istediği şeyler. O bakımdan bizim bu konuda bir korkumuz yok. Biz eğer bir şekilde duruyorsak bu bizim devletimize karşı olan saygımızdandır.
Evet.
Tamam mı? Devletimize karşı. Hükümet farklı bir şeydir, devlet başka bir şeydir. Biz devlet aşkıyla, devlet sevgisiyle yaşayan insanlarız. Ben kırk küsür sene e, bu orduda hizmet etmiş insanım öğrenciliğimden itibaren. Kalkıp benim şimdi farklı bir şeyi düşünmem mümkün değil. Bu memleketin geleceği için eğer bir şeyleri herkes bir şey yapacaksa elini taşın altına sokacak ve yapacak. Biz de onlardan birer üyeyiz. Ümit Özdağ, evet, genel başkanımı e, içeri aldılar, bizden uzaklaştırdılar ama şu anda bilsinler ki hepimiz birer Ümit Özdağ'ız ve bana göre yanlış insana çattılar.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, katkılarınız için.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, yarın aynı yayınımızla devam ediyor olacağız. Farklı konuklarla devam ediyor olacağız. Ümit Özdağ'ın sesini her gün size duyurmaya elimizden geldiğince gayret edeceğiz. Bizleri takipten ayrılmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Yeni Activia Probiyotikli Bol. Başlasın bağırsakta iyilik hareketi.
Hepsi Burada ile Sevgililer Günü'nde hediyeler aşka geldi. Peşin fiyatına dokuz taksit fırsatını kaçırma.
Türkiye'nin en eğlenceli yerli içerik platformu Gain, Fatih Altaylı yorumluyor'u sunar.
Fatih Bey selamlar.
Selamlar Emre'cim.
Nasılsınız Fatih Bey?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de gayet iyiyim Fatih Bey. Yine ufak bir gündemle karşınızda.
Ee, elindeki kağıda bakılırsa, üstünde yazanlara bakılırsa pek ufak gibi görünmüyor. İnşallah ufaktır. Yine bir salı günü, yine sponsorumuz Gain, Türkiye'nin en eğlenceli yerli içerik platformu ve yerli içerik platformu demişken bir ufak da hatırlatma yapayım. E, Gain'de e, gerçekten çok keyifli işlerden e, biri olan Comedy Club'ın yarın son bölümü yayınlanıyor. Ve bütün bölümler hepsi tek birden e, Gain'de izlenebilir. Onu hatırlatalım. Gain'e sponsorluğu için bir kez daha teşekkür edelim ve başlayalım.
Fatih Bey, bugün siyasetin dışında bir başlık daha var. Asil Nadir vefat etmiş.
Evet, Asil Bey hayatını kaybetti. Evet.
Ben açıkçası şu yüzden Asil Bey'i size sormak istedim. Ben uzun yıllar sizin birlikte çalıştığınızı da biliyorum. İyi tanıdığınızı da biliyorum.
Asil Bey'i tabii iyi tanımak, evet Asil Bey vefat etti. E, nur içinde yatsın. Çok büyük bir vatanseverdi. Yani vatansever derken Kıbrıs'ı kastediyorum. Ee, Kıbrıs davasına gönülden inanmış e, bir adamdı ve çok açık söyleyeyim, Kıbrıs davasına ihanet etseydi bugün bambaşka bir yerde olabilirdi Asil Bey. Çünkü kendisine bunlar teklif edildi. Amerikalılar Asil Nadir'e Kıbrıs'ın başına geçmesini, Kıbrıs Cumhurbaşkanı olmasını ve Kıbrıs sorununun çözümünü sağlamasını önerdiler. Eğer bunları kabul etseydi bugün dünyanın en zengin adamlarından biri olarak belki aramızdan ayrılmış olacaktı. Belki de ayrılmamış e, olacaktı. Dediğim gibi Asil Nadir'le uzun yıllar, uzun yıllar dediğim aslında Asil Nadir'in Türkiye'deki medya macerası çok da uzun sürmedi özünde.